Sinirlerim bozuldu.
Bak ben sorun biraz geri. Evet. Sakin sakin sakin.
Hele hele hele.
Vallahi bize ateş açmasın.
Hele hele.
Tamam Metin, sakin ol. Please.
Ya be. Gel gel gelsene bir iki dakika. Nereye geleyim? Nereye geleyim? Ha? Nereye geleyim? İlan. Senin ailen yok artık.
Erman abi sızganım, gözünü seveyim konuş. İmza atma bunu.
Babacım bunlar karar vermiş de bu anlıyor.
Ama dayanılacak gibi değildi. Sinirim bozuldu yani. Çünkü buradaki, bu yöredeki teyzeler geldi hep aklıma yani.
Ah, mekanın içine.
Demet Akbağ ile Çok Aramızda yeni bölümüyle cumartesi akşamı Show T V.